Türkiye'nin dört bir yanı soğuk ve kar yağışıyla boğuşuyor. Olumsuz hava koşulları ulaşımı da etkiliyor. Özellikle de hava yolunu. Peki zorlu hava koşullarına karşı pilotlar nasıl eğitiliyor? İşte gerçeği aratmayan simülasyon.
Tam gaz ver. Dönelim. Otomatik pilotu kapat.
Manuele geçiyorum.
Dengeyi ayarla.
Sorumluluk büyük. Nasıl olmasın ki? En zor anlarda yüzlerce kişinin can güvenliği onlara emanet.
Şu anda çok ciddi bir türbülansa girmiş durumdayız. Daha yüksek bir rota istiyoruz.
Dünyanın en riskli ve zor işlerinden birini yapıyor pilotlar. Her türlü soruna hazırlıklı olmaları gerekiyor. O nedenle eğitimleri önemli. Peki nasıl bir eğitim alıyorlar ve kokpitte neler yaşıyorlar? Burası Türk Hava Yolları'nın simülasyon eğitim merkezi. Burada pilotlara kokpit içinde eğitim veriliyor. Biz şimdi Airbus A üç yüz yirmiye gireceğiz ve bir pilotun uçağın içinde neler yaşadığını birebir göreceğiz. Burası gerçek bir uçağın kokpitinden farksız.
Yakıt pompalarımız devrede, sistemlerimiz, ışıklarımız açık, yolcularımızı bağlamıştık. Uçuş için hazırız, sistemlerimizi kontrol ettik ve şimdi uçuşumuza başlayabiliriz.
İstanbul'dan kalkacağız, Londra'ya gideceğiz. Son hazırlıklar yapıldı, artık kalkışa hazırız. Kuleden bize onay geldi ve gidiyoruz.
Kalkışımızı yaptık şu anda. Marmara Denizi üzerine açıldık. Boğaz üzerinden kuzeye yöneleceğiz. Karadeniz üzerinden rotaya katılışımızı yapacağız. Simülatörde kullandığımız görüntü Google Earth'ten ithal ediliyor. Tüm binalar gerçekte bulundukları yerlerde.
Gerçek hayatta karşılaşılan tüm sorunları burada da yaşıyor pilotlar.
Şu an otopilotta uçağımız. Otopilottayken bizim Flight Control Unit dediğimiz ön panelden ona bir şu şekilde kumanda verebiliyorum. Şu bir sola dönüş kumandasıdır. Kuzey istikametine dönüş kumandasıdır. Olmadı, benim söylediklerimi herhangi bir arızadan dolayı yapmıyorsa yan tarafta gördüğünüz kollar vasıtasıyla uçağı kom- kumanda etmek de mümkün.
Hatta en zor şartlara bile hazırlıklılar.
Gelen ikaz iki numaralı motorumuzun, yani sağda olan motorumuzun yandığı şeklinde. Hem sesli hem görsel ikazlarımız var. Durum değerlendirmesi yaptım. Şimdi gereğini yapıyorum. Yangın olan motorun gaz kolunu geriye doğru çekiyorum. Master switch dediğimiz çalıştırma switch'ini off yapıyorum. Daha sonra diğer sistemlerle olan bağlantısını kesiyorum. Motoru izole ettim şu anda.
Eğitim için simülasyon kullanılıyor. Çünkü böylece hem daha az maliyetlerle eğitim veriliyor hem de tüm olumsuz şartlar kimsenin burnu bile kanamadan gerçekleştiriliyor. Londra Heathrow Havaalanı artık karşımızda ve biz inişe geçmeye hazırız. Kaptan pilotumuz, ne yapıyoruz inişe geçmek için?
İniş takımlarımızı aşağıya indiriyoruz.